Merhaba sevgili Nabız izleyenleri. Gene güzel bir konu, güncel bir konu. Vatandaşın çok böyle, <laughs> özellikle arkadaşlarım da söylüyorlar. Ya diyorlar şu konuyu bir incelesene ne olursun, bıktık artık falan. Herkesin bıktı, herkesin artık gına getirdiği yeni bir terörümüz var ya. Allah'a şükürler olsun ya, hiç eksik olmuyor bizde. Çok ciddi bir sıkıntımız var. Sıkıntımız motosiklet kullanıcıları ve ticari motosiklet kullanıp da kurye olan insanlar. Evet, konumuz bu. Evet arkadaşlar, ülkede PKK terör örgütü ve FETÖ terör örgütünden sonra bir tane de yeni bir terör örgütümüz oldu. Motosiklet kullanıcıları. Ya kardeşim Hindistan'ı geçtik ya. <laughs> Pakistan'ı geçtik. Bu ne rezalet ya. Korkunç korkunç ya. Gerçekten korkunç yani. Artık motosikletler yani kuralların tamamını hiçe sayıyorlar. Kural diye bir şey yok adamlarda. Kuralsız, kuralsız, kural mural yok yani. Dikkat edin, her yerde bir motosiklet kazası var. Bir de bir yerde kaza yaptınız değil mi? Diyelim ki motosikleti geldi. Genelde onlar çarpıyorlar da. Çünkü sen normal yolunda gidiyorsun. O gelip senin solundan, sağından, aradan, oradan, buradan, sokak arasından her yerden çıkıyor yani. Bir şekilde sana çarpıyor. Çünkü bir yandan cep telefonuna bakıyorlar. İşte adres bulmaya çalışıyorlar. Bir yandan konuşuyorlar. Yani kontrolsüz bir şekilde gidiyorlar yani. Tamamen şey, canlı bomba gibiler. Sen diyelim ona çarptın veya bir şey oldu. Anında 15-20 tane motosiklette gelip bir de seni hırpalamaya çalışıyor. Sen haksızsın falan filan diyor. Nereden biliyorsun haklı kim haksız bir kardeşim ya? Ben şöyle söyleyeyim. Bütün motosiklet kullanıcılar haksız. Nokta. Bu kadar yani. Ne? Diyelim ki yaya kaldırımdasınız. Evet, yaya kaldırımda gidiyorsun. Yani kaldırım yayalara ait yani. Öyle normalde. Kurallar böyle yani. Arkandan bir korna, motosikleti. Önünden bir tanesi geliyor. Ya yaya kaldırımdasın. Birleşen bir yaya daha var işte gelen çapraz yolla beraber. Tam yaya kaldırım diyorsun çünkü rahatsın yani. Yaya kaldırımda insan neye dikkat edecek yani? Çoluğunda çocuğunda kendin huzurlu ve güvenli bir şekilde yürüyorsun. Sonuçta yayalar için yapılmış yani. Çapraz yoldan cart diye bir tane motorlu geliyor. Ayağına basıyor. Üstüne çarpıyor. Poşetini deviriyor. Bir diyor ki önüne baksana diyor. Ya kardeşim. Hayvanlar cehennemi diyeceğim. Maymunlar cehennemi diyeceğim ya. Bir tane film vardı ya. Biz oraya döndük ya. Hiçbir kuralları yok yani. Arsız, küfürbaz, hakaret ediyor. Diyor ki bütün yaya kaldırımları da benim, parklar da benim, bahçeler de benim, yollar da benim, ara yollar da benim. Her yer benim kardeşim diyor. Ben nasıl istersem öyle giderim. Kırmızı ışıkta durdun. Durdun. Buraya kadar güzel. Herkes durmuş. Motosikletler için kırmızı ışık diye bir sorun yok. Onlar hemen cart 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 geçiyorlar. Herkes böyle panik bir şekilde bakıyor yani. O, kardeşim kırmızı ışık yani bu. Oradan bir yaya çıkabilir veya karşı tarafın yeşil yanmıştır. O, karşı taraf yeşil yandı geliyor ya. Motor böyle kornaya sonuna kadar dit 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 bana yol ver diyor. Sanki ambulans.
Arsızlar ya. Hiçbir ceza yok bunlara. Arada bir trafik kontrolleri yapıyor, görüyorum. 15-20 tane motorluyu bağlıyorlar. O da şundan dolayı bağlıyorlar. İşte kaskı takmamış veya işte gerekli evrakları yok. Veya işte kuryelik yapıyorsa kurye belgesi yok. Bağlıyor. Hepsi bu kadar ya. Ceza meza bu kadar ya. Bunlara drone kaldırın bakın. Ben emniyete, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, İçişleri Bakanlığı'na rica ediyorum. Kaldırın dronları. Bunların arsızlıklarını tespit edin. Dronlar biliyorsunuz yani. Aldığın nefesi bile, dişindeki eti bile, küçücük bir şey bile görüyor. Dişindeki et de nereden çıktıysa <laughs> kafama takıldı şimdi. Her şeyini görüyor. Nokta noktasına virgülüne kadar görüyor. Oradan çeksin, tespit etsin, bağla. Motoru 6 ay trafikten men et, ehliyetini işte 3 ay yok et. Bakayım bir daha yapıyor mu? Zaten bunlar kendi aralarında grupları var. Çok çabuk öğrenecekler. Öğrendikten sonra bir daha bunları asla yapamazlar yani. Ama sen ceza vermezsen bunlar bunu yapmaya devam eder. Hiçbir şey yapamazsın. Geçenlerde enteresan bir kaza gözümün önünde oldu. Büyükçekmece istikametine İstanbul'u bilenler bilir. Beylikdüzü'nü geçtim. Haramidere rampaya yani Avcılar'a doğru devam ediyorum. Trafik birdenbire durdu. Biz de işte 70-80 km süratle gidiyorduk. Biz de durduk. Yanımdan bir motor, iki kişilik yani arkasında da bir kişi oturuyor. Ama bu sürat motorlarından bir tanesi inanılmaz bir hızla geldi yani. Ben dedim ki duramaz, mümkün değil. Zaten duramadı. Önde bir tane jip var. Jipe öyle bir vurdu ki yani direkt ön tekerlek jipin bagajının içine girdi. Arkadaki havaya uçtu, jipin üzerine oturdu. <laughs> Ya bu böyle hani oluyor ya shortlarda falan filan, videolarda falan. Gözümün önünde oldu. Şok oldum. Ben de arabayı yavaşlatarak devam ediyorum. Aramdaki mesela 40-50 metre falandı. Yanımdaki arkadaş şöyle, abi diyor, kazaya doğru çarpacaksın. Ben dedim ona bakmıyorum. Arkamdaki bana çarpacak. Bir yandan da dörtleri yaktım yani dur diye. Çünkü arkadaki de zannediyorum ticari bir panel van araçtı. O da son hızla geliyor. Olayı çözemedi. Allah'tan bana yarım metre kala durdu. Ben de onları yarım metre kala durdum. Eğer ben direkt orada durmuş olsam arkamdaki bana vuracak. Ben de yere düşen motosikletliyi otomatikman ezeceğim. Al başına bela. Ne oldu? O motosiklet kullanıcısının haysızlığı, edepsizliği, kuralsızlığı yüzünden benim başım belaya girecekti. Derdini kime anlatacaksın? Herifi ezdi. Halbuki adam gitti jipe, bodozlama girdi. Kuralsız arkadaşlar. Bunlarda kural mural hiçbir şey yok. Kural yok ya. Kuralın hiçbir şey yok ya. Nasıl bir insanlar bunlar anlamıyorum ya. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii özellikle yeni ehliyet alan arkadaşlarda çok ciddi bir sorun oldu. Herkeste böyle şey var ya. Yani bir korku, panik atak yaşıyoruz ya. Bütün trafikte araç kullanan, yani dört tekerli araç kullanıcıları iki telli motosiklet kullanıcılarından dolayı bir panik atak yaşıyor. Yanından geçerken korna basıyor. Sürekli sağa aynaya bakıyor, sola aynaya bakıyorsun. Oradan burada mı? Bir arabayı hafif bir yere yanaşmaya çalışsan, kapıyı açmaya kalksan aynaya bakıyorsun. Yani normalde senin yani. Orada durdu. Problem yok. O incecik yerden geçecek.
Burası bana ait diyor. Kardeşim diyor. Burası sana ait değil. Sen de benim gittiğim şeritten gitmek zorundasın. Sen de bu kuralları. Hayır diyor. Karışma benim işime. Sen kimsin falan filan. Öt möt. Bütün trafikte araç kullananların %99'u şu anda bu işten muzdarip. Ama kimse bunu dile getirmiyor. Çünkü Türkiye'de her şey sosyal medyada ve ekranlarda olduğu için sosyal medyada, ekranda bu böyle bir haber haline getirilmezse, bu zulüm durdurulmazsa öyle bir hale gelecek ki maymunlar cehenneme dönecek bu ülke. Bak nokta, bu kadar söylüyorum ya. Bu bir tek İstanbul'da falan değil, Ankara'da aynı, İzmir'de giden, bütün illerde, ilçelerde, her yerde bu böyle. Bir motosiklet kullanıcı terörü var. Allah aşkına bunu durdurun ya. Rica ediyorum ya. Parklar. Parklar insanlar için. Doğal ortamda, özellikle şehirlerde çok önemli. Hani ya ne yapacaksın? Bütün betondan betondan çıkıyorsun işte. İşten güçten çıkmışsın beton yerlerden. Ki şöyle bir parkta bir yürüyüş yapayım diyorsun. Zaten köpekler oraya istila etmiş, ayrı mesele. Bir de motosikletler istila etmiş. O insanların yürüyüş alanında motorlar geziyor. Allah'ım ya. İnanılır. Sen sağlıklı bir yürüyüş yapmak istiyorsun. Temiz nefes almak istiyorsun. Adam o pis motoruyla o egzozunu böyle çoğunun biliyorsun egzoz yağ yaktıkları için bunlar. O böyle o dumanı sen o esnada yutuyorsun. Ya diyorum ben sağlıklı bir ortam için gel şurada bir yarım saat yürüyeyim. Vaktim yok zaten diyorsun. O motosikletin egzozunu yiyorsun. Bir de aradan deyit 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 yapıyor. Çekil çekil diyor. Sanki yol onun. Yol senin. İnsanların yani. O insanlıktan arınmış. Ne olduğu belirsiz. İnsan bile diyemeyeceğim o kullanıcıların değil yani. Anlatırken cinlerim tepeme geliyor. Yemin ediyorum ya. Toplum olarak tepki göstermiyoruz. Tepki göstermezsen kardeşim sonuca ulaşamazsın. Tepki göstereceksin. Tepki göster. Kanalları ara. Siyasileri ara. Kaymakamlıklara git. Dilekçeler ver. Şikayette bulun. Ve bu öyle bir şey haline gelsin. Ayyuka çıksın. En son desin ki yukarıdaki o vekil denilen o şey tayfa, ya kardeşim halkta büyük bir isyan var. İnsanlar bu motosikletlerden son derece rahatsız. Bizim bunlara önlem almamız lazım. Desin ve bu işi bir yerlere getirsinler. Bu işin bir yere geleceği falan filan yok. İnşallah gelir. İnşallah. Hepinize de iyi günler diyorum.